Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle Minecraft Rush oynayacağız. Hem de bir Türk serverinde. Kaç dakika var? 4 saniye, evet. Hemen başlıyoruz. Çok güzel bir yer. Sana her takım bakalım. Hemen şu altın, ah be, hız şeyim bozuldu. Takıldı klavye. Hadi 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 şunları. Ha arkadaşlar, bu arada bundan ses gelmiyor. Neden olduğunu söylerseniz aşağıya yazın ya. Bir türlü ses gelmiyor. Ben onu ayarladım ya. Az önce girdim. Ses geldi, bir baktım skinim yok. Skinden kaynaklanan bir şey galiba da. Bizim takım iki kişi oldu. Oha, bok yedik. Şu salak niye? Salak ya. Vallahi salak, şimdi kaybedecek. Vallahi mal mal. Ver lan şunu bana. Sen rüyanda alırsın. Ha sağ ol. Berek bana vermiş, eyvallah. Kesin o da çıkacak ha. Hop hop. Hop hop hop. Toplayalım bir toplayalım toplayalım toplayalım. Al sen, oha eyvallah lan. Helal olsun lan sana. Ama ben sana bir bok vermeyeceğim yani, biliyorsundur. Şunu giy. Oo, helal. Şunu giy bakayım, olmuş mu sen? Evet var. Valla şu oku bana altını atsana. Ha eyvallah, altını. Şimdi bunlar şeyleri, aha bize mi geliyor? Aha bize geliyorlar. Ha, set yap set. Evet, şuradan bir ok alalım, bir kılıç. İki tane bundan. Bayağı bir tane de bundan alalım biz de. Çıkanmadı ya. Dört tane falan da şunu alalım, şunu at şuraya. Şu kalsın da. Şunu at, şunu at. Abi geliyorlar. At şunu. Ben çok yavaşım ya. Ya tekrar bana geldi. Tam bu kadar galiba, evet. Şunu koyalım şöyle. At altına. Tamam. Geliyor mu? Ha siktir. Tamam, ok almayı unuttuk. Ana. Ana. Ok, ok, ok.
Lan vuramadım. Allah senin var ya. Oğlum. Siktir git. Sen neyin kafası? Bak yine vurdum ha. Çok güzel vurdum yalnız. Bak bak bak. Bak sen akıllanmayacağım ha. Akıllanmayacağım salak. Ya. Yatak kimde? Yatak yatak. Yatağa. Yatağa dik. Nasıl dikecekse artık. Yatak normal bana geliyordu. Abi bilmiyorum, patlayınca böyle yatak falan geliyordu. Şu salaklar da geliyor. Az siktir, yemek almayı unuttuk. Ben bir altın hemen. Hayır.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Ya. Abi bizimki de çıktı. Bizim takım gitti. Bokunu yiyeyim ya. Yok böyle bir şey abi. Bakalım şu salaklar ne yapıyor. Şuna bak, bizimki iki kişi o mal bizimki trolledi ya. Abi servere gelmek istiyorsanız ben size kendi odamın serverini atarım. Yani burası benim odam değil yalnız. Kendi serverimi açmadım. Burası server açacağım. İsteyen falan gelsin. Altta belki veririm ha. Bilmiyorum. Neyse. Şuradan. Ne var lan trekler? Heh, şuradan gireyim. Sarı okçuyum. Vallahi mal. Hop. Bak. Ya siktir et. Oha çocuk. Oha çocuk nasıl gelmiş oraya? Size bir şey diyeyim mi bak. Şuraya kadar geldiğinizde var ya bak şurası. Ondan sonrası atmak bayağı zor mu yalnız? Yani bayağı zor yani. Yani atlıyorsun. Ağacın şurasına falan geliyorsun. Çocuk artık nasıl yaptıysa. Hasık. Terbiyesizlik. Çıktı şuradan. Ben atacağım. Hoppa. Siktir. Hadi ya. Parkur GG. Vallahi adam pro gerçekten ya. 8 saniye evet. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başlasın bakalım. Hemen sur. Sur sur sur. Hemen hemen hemen. Acil sur yapın. Bebeler sizi. Biraz sur yapın hadi, sur sur. Ha sen hemen meselesi mi al as ya.
Çok mutlu oluyor galiba sen. Tarkanız. İlla adını söyleyecek. Olacak direkt ortası. Ya salak salak. Konuşma. Set yapı. Sonra dur lan ha. Sonra dıt yapıyorlar. Salak salak konuşmadan set yapacağız salak. Vallahi mal herif. O Tarkansa ben de şey neyse boşver. Ya altın. Bu ne ya? Şunu bir alayım bu arada. Mavi takımız bu arada. Bunu alırız mı? Yok alamayız. Şunu alalım mı? Dur bakayım birkaç tane. Hep ne yapıyorlar? Oğlum bana kalmadı. Al şunları. Burada bu saklan şu an mantıklı. Bunu buraya koyuyor ki kılıç yapacağız şimdi. Hop, hop. Var yol yapan hayırlı olsun. Bu arada ben bir intikam alacağım. Benim bir ara bir arkadaş şuraya gidiyordum, yol yapıyordum. Geldi salak beni gebertti. Altımı kazdı. Ben de dedim bundan sonra kim çıkarsa dedim. Onun ağzını sıçacağım, aynısını yapacağım. Şimdi bak biçim aynısını yapacağım. Nerede şu kılıcı alalım verelim. Şöyle bir tane mi kılıç alsam? Gümüş 3. 3 tane gümüş var mı benim? Yok. Altın bir şey yemek alalım belki. Bu gümüş bir. İki tane alalım. Tamam. Şunu da bir ara şöyle atarak. Sonra benim canım sıkıyor bunlar. Tamam. Gitsem yazık ya. Aa bak geliyorlar. Ben oka ihtiyacım var. Okum yok okum. Oha dolu dolu. Hadi. Ten alaka sanki daha gittik de bizim adam öldü zaten lan, kim bilir. Öldü mü lan yoksa? Ha tamam, sarı takımda gitmişti. Gel lan gel. Ağzına sıçacağım. Gel. Hadi gitmesin mi? Şöyle kazını bana kes. Evet evet evet. Altın pis. Bak geliyor. Dal lan şuna, gel biz dalalım ona. Gel bak. Ağzına sıçacağım sana ha. Gel.
Geber. Geberttim be. Evet, Cihat gebertti. Aşağı düşersin öldürme. Hasiktir, ok atıyorlar. Bizimki <laughs> son anda gitti. Has altın. Sur yapın oğlum, sur yapın, sur. Sur nedir? Sürekli aklıma karışıyor neyse. Ben sarı takımın şeylerini giyeceğim ya. Şöyle şunları çıkart da. Sarı takımınkini giyeceğim ki beni sarı takımdan salsınlar. Desinler ben şuraya bir şey yapayım. Ha ne kadar salsaksınız. Mesela şunun etrafına bir şey yapar lan. Sizin mallar. Ben de bunu yapmıştım. Özürlü beyinler siz. Hadi hadi be. Psikopatlar. Kaldı mı ki? Yok kalmamış ki. Şu altını alayım. Şunları alayım. Şunları. Şuradan bayağı biz alırız da. Tamam. Bak. Kimde ok varsa ben almak gideceğim, bir şey yapacağım. Bak böyle çıkacağız şimdi. Buraya güzel ben gözcü kulesi yaparım. Da geliyor bunlar galiba. Yeşiller geliyor. Yeşiller geliyor. Hemen hemen hemen. At okunu, evet evet. Aha. Şu almam lazım. Benim oka ihtiyacım var çünkü. Benim canım azalıyor bu arada. Şunu şöyle yiyeyim. Bundan bir tane yiyeyim. Tamam şimdi dur. Aha bu kadar. Tamamdır. Benim amacım bu zaten. Aha nasıl vurdun lan? Nasıl vurdun sen onu? Aslında ben böyle yapmayacaktım da neyse artık. Mecbur kaldık. Şimdi ben duvar duvar yapacağım. Da şuraya önce bir şey yapmamız lazım. Yer. Evet.
Duvar da yapacağım şimdi. Duvar diyorum. Tamam. Gelsin de göreyim hadi. Gelsin de göreyim hadi. Buradan geliriz, ok falan atarız işte. Tamam. Has şu ok almam lazım. Hadi lan altın. Altına gitti altın. Bok yedik. Lan birisi yemek versin. Lan bir altın ya, bir altın. Ne istiyorum ben ya? Tek bir altın istiyorum. Tek bir altın. Bir altın. Bana gold bıraktır. Nah bıraktırırım. Benim de gold'u bir tane gold. Bir altın verdi. Ok. Alak. Ya asiktir. Gelmiş bir şerefsiz. Ağzına sıçayım sen, siktir şuradan, ne yapıyorsun sen? Aha tamam aldık. Aldık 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 aldık. Aldık. Rush rush rush. Hemen şunu şuradan. Ok nerede? Heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum. Hop. Gelin lan gelin. Bu bizim lan. Ha bizdenmiş lan. Sorun yok. Demek sen o kadarsın ha. Gerçi şu salaklar da şuradan mı? Şunu bir geberteyim ben. Nasıl gidecek o ok oraya kadar bilmiyorum yani. Ama geberteceğiz. Şöyle atarsak. Okumuz gitmiyor oraya. Ben de şöyle giderim. Şimdi bakın buraya ne yapacağım. Ha neden ama salak salak konuşma. Dalak mı diyor ya? Sana dalak var. Neye dalak mı diyorsun? Yok boğaz. Ha ben de bu aralar çok kötü espri yapıyorum. Şimdi ha. Gelsin gel. Siktir. Aşağı ağzına sıçarım senin ha. Siktir şuradan. Bozma benim ağzımı, asabımı. Ağzına sıçarım senin. Adam ol. Bok yedik, bok yedik. Gel, gel oldu, gel oldu. GG olacağız. Ha siktir, hepsi orada. Has. TNT. Son anda fark ettim ha. Yoksa gidiyorduk. GG olacaktık hadi.
Ulan geber lan. Geber. Sen göreceksin oğlum, ben şimdi seni GG yapacağım, dur. Altın hemen, altın hemen. Altın hemen şöyle birkaç tane diyecektim ama olmadı. Tamam, çakmak taşlarımız. Lan biz ne alacağız? Hiç bokumuz yok. Şöyle bir tane, iki tane, üç tane var. Artık niye alıyorsun ben bilmiyorum. Bunlar bizden mi lan? Ha, bizdenmiş. Vallahi işsizlik, ben de bunu yapıyorum. T yaptık ama ne T'si sevmiyorum. Bas. Geber. Başka var mı? Başka var mı? Yokmuş, tamam. Yemek. O GG'ler buraya mı geliyor yoksa? Ben GG nereden öğrendim onu bilmiyorum, neyse. Hadi bebeğim. Bu arada kanalımın ismini değiştirdim. Cihat onda Baby'di de özentilik gibi oluyor hep bırak oyun falan. Ben de gittim. Albay Scam, Albay yaptım. Yani şey neydi? Ha, her zaman oyun. Her gün oyun. Her gün eğlence. Gizemli bir şey olsun. Adam geliyor. Adam gelsin, bunlar adam değil ki gelsin. Hep şerefsizlik yapıyorlar. Hasan Allah! Oha! Oha! Kurtuldum. Kurtuldum. Oo, kurtuldum. Sen bize misin lan? Evet, bizdenmiş. Vallahi gidiyordum ha. Al dedi, ne alayım? Vallahi gidiyordum az kalsın. Ben korkuyorum ya. Şöyle şu atlasam. Yani yanlışlıkla düşürsem o adamlar vursa kim bilir nasıl düşüyor. Salakları gebertivereyim diye tek şöyle. Neyse. Bu salaklara yardım etmiş gibi oluruz. Şimdi şuraya gideceğim. Hadi biraz daha. Hadi be, git şuraya.
Of, bugün şans benden yana sanırım. Şans değil de hayırlı bir gün burası. Ha, hayırlı bir gün. As. Bizde mi lan? Ha, bizdemiş. Sen orada ne arıyorsun lan? Has yine bok yedik. Bir canım kaldı, bir canım kaldı ve geberdim. Öf be öf. Ha şöyle bir şey koysaydı ya. Dur, fazla zırh falan var mı? Fazla. Öf öf. Abi artık. Atsana, atsana, atsana. Atsana. At at geliyor. At. Yemin ederim at. At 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 artık at. Atmanı istiyorum. Kim bizden? Kim bizden değil. Aha. Ya at işte. Neyse artık bunu yetince ne yapacağız? Kafamızdan ok girmiş. Götümüze de girmiş. Her bir yerimize ok girmiş. Zırh at hadi, zırh at be. Tek bu mu var? At zırh. At. Neyin kafası sen ya? At, daha ne bekliyorsun? Adamlar geliyor. Oldu başka. Şimdi bir şey diyeceğim. Ağzını sala. Ben de gider kendi paramla alırım. Çok da sanki bana ne? Ha, kaskımız yok ki. Kask almışız. Hadi. Aldım be. Aldım. Sana inat bunları alacağım oğlum ben. Hop. Hadi şunları al. Hadi be. Ne yapacağız burada yatık. Hadi uyuyamıyoruz mu? Hadi uyu uyu uyu. Yat yat yat. Yat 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 yat. Ben siktir yatıyorum. Skin'ime tekrar bakalım. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Fazla bakmayın. Aha. Hoppa. Bir tane gelsin. Son bir altın. Son bir altın daha gelsin abi. Hadi abi gelsin şu mal. Ha bak mal derim, adam mal diyoruz. Kim acaba? Genelmiş.
Hadi be. Al şunu al. Başka var mı? Başka var mı? Heh. Burada da var. Şunu da al. Şunu da, şunu da, şunu da. Hoppa. Hop şunu da al. Al. Tamam. Takım dalak diyor. Siktir git ya. Dalakmış. Ben sana bir daha alacağım, göreceksin. Malsı. Aa, gerçekten dalmışım bunu. Ya siktir yine bana. Ben TNT alacağım. TNT. Kanalın adını TNT mi yapsam neyse. Çakmak taşı alamıyoruz. TNT alamıyoruz. Neyse bunlar hazır getirmişken ben bundan sömürü vereyim. Aa mavi takım, üç takım. Aa üç takım. Ben şuraya mı gitsem acaba ya? Ha şimdi TNT alabilirsin. Aldık çakmak taşı. Tamamdır. Ağzınızı sıçtım. Bokunuza sıçtım. Geliyor Cihat. Ağzınıza sıçtım. Ben şimdi şunu aşağıda sanırım. Bizimkiler nereye gitti? Ha bizimkiler orada. Base boş. Ben varım. Evet ben burada belki bekleyelim. Evet, Kore görüşmesi. Ne yapacağım? Oklarımın gücü adına. Basa boş ama. Bütün altınları alıveriyor. Ve şimdi ağzını sıçma vakti. Hadi bizimkiler nereden sıçtım ya? Ya öldüm mü? Salak ölmüş. Ya falan dediğine göre. Ya demek vuramadı. Bakayım almış bak. Kaç kişi? Bizim takım ne? Mavi takım. Aa 4 kişi ama 2 kişi. Allah Allah bakayım. Ya ben de dalsam ya hiç bok yapamadım. Anladım. Dalacağım ya. Sıkıldım artık. Hepinizin ağzına sıçma vakti geldi. Sıkıldım valla. Hop hoppa hoppa hoppa. Yani şöyle bir sorun var, aşağı düşersem kendimi gebertirim. Of, abi çok zor iş buradan tırmanmak ya. Bunlar nasıl geçiyor orada? Bu bizim takım da. Heh. Geliyor.
Ben size şimdi boş. Boş değil, Arçelik. Ne kadar salak bunlar. Aa bak, ben bunları alayım ya. Hop. Kendimi sarı takım olarak tanıtacağım. Ya da rengarenk mi olsun? Şöyle şunu koy. Tamam. Ben gideceğim şu yan tarafa. Oradan TNT ile. Ha, kaç? Yeşile TNT ile patlatacağım. Neredeler bu arada bu salakları? Bende ok falan var. Vay şeref. Bekle, ben de geliyorum. Dang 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 dang. Hop. Hoppa hoppa. Az önce ben ok mu gördüm orada düşen? Bir ok mu atıyor, bana mı öyle geliyor? Arkadaş bu bana çok fena hastayım, başım ağrıyor çok pis ya. Şöyle şuradan git. Bak burayı güzel yapmışlar şimdi, hakkını vermeliyiz. Ben şöyle dalıvereyim. Şimdi yeşiller mi dalıyor onlar? Aşağı yeşil mi var? Bu kim yeşil? Bu kim olmuş? Bu bizden mi şimdi? Ha, mavi bizden. Ha, bunlar yeşil. Ha, biz o zaman oradan da alacağız. Hey, var şimdi geri döneceğiz ya. Aa, kim kazandı? Mavi kazandı. Mavi kazandı. Mavi kazandı. Has aşağı düşüyorum. As siktir. Allah. Neyse. Kolay yanıtıyor. Yavuz. Neyse streti. Bakayım şu aşağı adam falan çıkıyor mu? Burada at falan çıkıyordu. Yok. Ben ne zaman burada olacağım acaba? Ek var mı? Bir şey mi oynasak? Ne oynasak acaba? Tekrar rush mı oynayalım arkadaşlar? Ya da ben videoyu kapatayım en iyisi. Adamdan dalga geçin. Patladı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Oo, ne haber? Dur bekle. Dur gel lan buraya. Ne haber? Neyse. Bakın şuraya gidivereyim. Daha etkili bir karşılama olur. Neyse. Heh. Evet arkadaşlar. FGFA Cihat'tan görüşürüz. Yani bu arada yeni ismimi daha çok zor ezberliyorum da. Neyse, görüşmek üzere. Sağlıcakla. Nerede kapandı?